Bu gördüğünüz şey beyin değil, evrenimiz, yani uzay. Eğer ben size bunun bir beyin olduğunu söyleseydim birçok kişi buna inanırdı. Çünkü gerçek bir beyinden farkı yok. Tıpkı beyindeki sinir ağları ve nöronlar gibi duruyor, öyle değil mi? Gerçekten de beyin ve evren arasında açıklanamayacak kadar gizemli benzerlikler olduğunu söylesem şaşıracaktınız ve yok artık diyecektiniz. Ama bu videoda araştırmalara yansıyan sonuçları size en basit şekilde anlatacağım ve duyduklarınıza gerçekten şaşıracaksınız. Size ikinci bir fotoğraf göstereyim. Bu beyin ve bu da kozmos, yani evren. Sol tarafta gördüklerinizin ismi nöronlar. Hepiniz bunu yüzlerce kez duydunuz. Ama sağ tarafta gördüklerinizin ismi nedir? Bunlar da kozmik filamentler. Benzerliği fark ettiniz mi? Şimdi herkesin merak ettiği o soruyu tekrar soralım. Evren dev bir beyin mi? Bunu anlamak için biraz geçmişe gidelim. Biraz derken Antik Yunan'dan, Orta Çağ'dan bahsediyorum. Tapınak ve tiyatro mimarisinin mermerden yapıldığı, karanlıkta kalan yerlerin mumlarla aydınlatıldığı, o çağda yaşamış ve o çağın kitaplarının tozunu içine çekmiş oldukça zeki bir filozoftan bahsetmek istiyorum. Anaxagoras'tan. Bu filozof çağına göre oldukça muazzam fikirler ortaya atmıştır ve onu anlamadan bu konuyu anlamak biraz zor. Daha o dönemde mum ışığında okuduğu kitaplarla ortaya çıkan fikirleri bugün bile bizim için çok önemli. Çünkü daha o dönemde galaksinin dev bir beyin olduğunu iddia etmiş ve ona nous demiştir. Ona göre yok olmak diye bir şey yoktu. Çünkü onun düşüncesine göre her şey her zaman vardı. Yani yıldızlar ve galaksiler. Ve onları düzenleyen şey ise nous, yani beyindi. Nous kelimesinin Yunanca'da karşılığı beyin anlamına gelir. Ve ona göre bulunduğumuz galaksiyi bir beyin yönetiyordu ya da galaksi bir beyindi. Tabii o kendi döneminde galaksi ya da evren diye bir isimlendirme yapmamış. Ama onun tüm çalışması galaksi üzerine olmuş ve galaksideki her şeyin Nous tarafından düzenlendiğini ifade etmiş. Ona göre Nous, ayırt edici, bölücü ve düzenleyici bir şey ve galaksideki her şeyi düzene oturtan şeyin o olduğunu ifade ediyor. Anaxagoras'ın daha o dönemlerde mum ışığında kitap okurken evinin penceresinden baktığı gökyüzü hakkında bu kadar derin ve detaylı bir fikre sahip olması hayranlık uyandırıcı. Bugün ise günümüzde Anaxagoras'ın fikirlerine çok benzer bir takım düşünceler var. Az önce gösterdiğim fotoğrafa tekrar bakalım. Fotoğrafa dikkatli baktığınız zaman galaksi kümelerinin birbirleriyle bir iple bağlanmış gibi bağlı olduğunu göreceksiniz. Bu ipe benzediğini söylediğimiz şeyler galaksideki tozlar değil, onlar kozmik filamentler. Bu filamentler galaksilerin kümeleşmesiyle ortaya çıkar. Örneğin galaksiler bir araya gelerek bir galaksi kümesi oluşturur ve daha büyük galaksiler de birleşerek süper galaksi kümelerini oluşturur. Ve süper kütleli galaksiler ile diğer galaksiler arasında tıpkı beynin nöronları gibi bağlantı oluşturan ve içerisinde çok az sayıda maddenin olduğu filamentler ortaya çıkar. Bunu biraz da örümcek ağına benzetebiliriz. Yani galaksiler arasında bir ağ vardır.
Ama eminim bazılarınızın aklına hemen şu gelmiştir. Videonun başında gösterdiğim iki fotoğraf arasında basit bir benzerlik var. Ve zaten birçok meyve ve sebze türünün de insan vücudundaki organlarla benzerliği var. Yani kısaca nöronların beyindeki dağılımı ve filamentlerin galaksideki dağılımını sadece basit bir benzerlik zannedebilirsiniz ama öyle değil. Şimdi size bu konu hakkında bazı araştırma sonuçlarını anlatacağım ve gerçekten şaşırtıcı benzerliklerin olduğunu göreceksiniz. İlkin size biraz karmaşık gelecek ama daha basit bir dille anlatacağım. 2020 yılında Bologna Üniversitesi'nde iki tane fazlasıyla meraklı astrofizikçi bu konuyu detaylıca araştırmak istiyor ve çalışmaya başlıyorlar. Çeşitli simülasyonlar yapıyorlar ve sonuçları hesaplıyorlar. Benzerlikler onları da hayrete sokuyor ve sonuçları şu şekilde sıralıyorlar. İnsan beyni yaklaşık 69 milyar nörondan oluşur ve evren ise 100 milyar galaksiden oluşuyor. Her iki sistemde de kütlelerin sadece %30'u nörondan ve galaksilerden oluşur. Ve yine her iki sistemde de bağlantıları sağlayan ağlar bulunuyor. Galaksilerde filamentler, nöronlarda ise konektomlar bulunur. Son olarak her iki sistemde de kütle veya enerji dağılımının %70'i pasif gibi görünen bileşenlerden oluşur. Beyindeki bu pasif bileşen su olurken evrendeki pasif bileşenin karanlık enerji olduğu düşünülüyor. Ama bunlarla da bitmiyor. Yani bu benzerlikler yeterli mi diyeceksiniz? Elbette hayır. Sadece bunlara dayanmıyor. Araştırma daha da geniş. İki sistemin de özelliklerine dayanarak galaksinin yapısını beynin içerisindeki hücrelerin dağılımıyla kıyaslamak için beynin bir bölümünün spektral yoğunluğunu ölçüyorlar. Analize göre beynin 1 milimetrenin altındaki ölçeklerde olan dağılımı ile evrenin 300 milyon ışık yılı dağılımı aynı çıkmış. Yani basit ifadelerle ortaya çıkan sonuç şu. Beynin içerisindeki hücrelerin birbirleriyle arasındaki bağlantı ve oluşturdukları düzen ile evrendeki galaksi kümelerinin ve onların oluşturdukları bağlantılar birbirleriyle aynı şekle sahipler. Yani beyin ve nöronların şekli galaksiler ve filamentlerin şekliyle ve oluşturdukları düzenle birebir aynı uyuma sahipler. Tabi bunu sadece şekil olarak anlamayın. Bu sadece şekil değil. Bu şu anlama geliyor. Yani beynin yapısı ve beynin içerisindeki hücrelerin dağılımı ve galaksideki maddelerin dağılımı fizik kurallarına uygun olarak işliyor. Yani bu demek oluyor ki araştırma sonuçlarına dayanarak beyin ve galaksi birbirine tıpatıp benziyor. Daha doğrusu evren. Eğer bütün bunları doğru kabul edersek şu anda düşünebilen bir beynin içerisindeyiz. Ve eğer şu anda bir beynin içerisindeysek olması gereken bazı şeyler var. Mesela şu anda galaksiler arası sinyallerin gidip gelmesi gerekirdi. Çünkü insan beyni düşünebilmek için sinyaller gönderir. Dolayısıyla evrende de galaksiler arası bir sinyal alışverişi olması gerekliydi, öyle değil mi? Hayır, öyle değil. Araştırmalarda kafaları karıştıran başka bir nokta var.
Evrensel bir yasak. Galaksilerin ve hatta tüm evrenin değişmez bir kanunu var. Işık hızı. Evet, ışık hızı, yanlış duymadınız. Çünkü bizim beynimizdeki nöronlar saniyede 5 ile 50 kere sinyal gönderir ve bu çok hızlı düşünüp karar vermemizi sağlar. Ama 90 milyar ışık yılı genişliğinde bir evrende bir saniyede 5 kere değil, bir kere bile sinyal göndermeniz imkansız. Işığın hızı bile tüm evreni bir saniyede dolaşmaya yetmiyor. Yani eğer evrenimiz bir beyin ise ışık hızıyla bile düşünüyor olması onun çok yavaş çalıştığını kanıtlıyor. Yani bu kadar yavaş çalışan bir beyin hiçbir sisteme müdahale edemez ve hızlı karar veremez. Şimdi kafanızı biraz daha bulandıracağım. Eğer bu düşünceyle yola çıkarsak evrenin bir beyin olamayacağı sonucuna varırız. Ama fizikteki bazı ilkeler bize başka şeyler söylüyor. Mesela yerellik ilkesi. Bu ilkeye göre evrendeki her şeyin etkileşime girebilmesi için aralarında bağlantı oluşturan bir şey olmalı. Mesela iki tane telefon düşünün. Siz arama yaparken telefonlar arası bağlantıyı sağlayan bir baz istasyonu vardır. Yani bu ilke bize şunu söylüyor. İki nesne arasında bağlantı sağlayan üçüncü bir nesne olmalı. Ama 2022 yılında bunun böyle olmak zorunda olmadığını öğrendik. Çünkü 3 tane dahi fizikçi kuantum evreninde bağlantılar olmadan da parçacıkların haberleşebildiğini kanıtladı. Bahsettiğim bu ilke ve fizikçilerin ortaya çıkardığı sonuçlar bize şunu söylüyor. Evrendeki bağlantıyı sağlamak için ışık hızında bir şeyler hayal etmemiz mantıksız olabilir. Çünkü galaksideki bağlantı tıpkı kuantum parçacıklarında olduğu gibi henüz keşfedemediğimiz bir bağlantı olabilir. Bu bağlantılar ne olabilir diye kafanızda soru işaretleri yanmaya başladıysa hemen bir örnek vereyim. Evrenin birçok yerinde portallar olabilir. Şu çizgi filmde gördüğümüz tarzda portallar gibi. Yani eğer evrenimiz bir beyinse bu beynin içerisindeki bağlantıyı saniyeler içerisinde sağlayan kendine has bir bağlantı olabilir. Ama biz böyle bir bağlantıyı henüz keşfedemediğimiz için bu konuya net bir cevap veremiyoruz. Belki de size abartılı geliyordur ama evrenin bir beyin olabileceği fikri şimdiye kadarki birçok araştırmayla uyumlu duruyor. Ve eğer bu doğruysa, yani eğer düşüncelerimizde yanılmıyorsak, o zaman evrenimiz gitgide daha da karmaşık hale geliyor. Çünkü evrenimizin düşünebilen zeki bir varlık olabileceğini söylüyor ünlü biyolog Gerald Edelman. Kendisi evrim teorisini savunan birisi ve evren düşünebiliyorsa kendisini geliştirebilir düşüncesini savunuyor. Ve tüm bunlar kanıtlanırsa bilim ve felsefe tarihinde çok büyük bir değişim yaşanacağını söylüyor. Çünkü bizler dünyanın neden var olduğunu ve insanın var olma amacının ne olduğunu veya bir amacı olup olmadığını hep merak etmişizdir. Ve bu soruların cevabını şu anda uzayda arıyoruz. Çünkü geleceğimizi uzayda gördük. Ve kendisinde varlığımıza dair bir ışık gördüğümüz bu ortam türlü gizemlerle dolu ve açıklanması bizim gibi sınırlı güce sahip bir varlık için oldukça zor. Ama insanlık olarak uzaydaki olaylara ve gelişmelere olan merakımızı hiç kaybetmeden yanıt aramaya devam ediyoruz. Albert Einstein'ın dediği gibi, İnsanlık, evren dediğimiz bütünün zaman ve uzay ile sınırlanmış bir parçasıdır. Kendi düşünce ve duygularını sanki bütünün geri kalanından ayrıymış gibi yaşar. Bu, bilincin ona oynadığı bir çeşit optik illüzyondur. Sonuç olarak evrenimizin dev bir sinir ağı olabileceği fikri birçok bilim insanı ve filozof tarafından ilginç bir tartışma konusu olarak yıllardır tartışılmakta. Bu düşünce evrenin yapısal benzerliklerini ve karmaşık organizasyonunu beyin ve sinir ağı gibi yapılarla ilişkilendirerek evrenin sadece fiziksel bir varlık olmanın ötesinde bir hesaplama ve öğrenme sistemi olabileceğini öne sürmektedir. Ancak bu fikirler henüz deneysel olarak doğrulanmadığından bilimsel bir gerçeklik olarak kabul edilmemektedir ve daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.